I wanna make you sweat, make you sweat.
Üstünel Metal ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Ayak Tenisi heyecanı devam ediyor. Üçüncü gündeyiz. Yanımızda Bozkurt Gayrimenkul'ün başarılı oyuncularından Egemen Bozkurt var. Egemen Bey, ikinci maçta yoktunuz. Ee, te- te- tedavi nedeniyle Kıbrıs'ta olduğunuz söylendi. Kaza e, geçtiğimiz hafta ve tüm haftayı yorumlayabilir miyiz?
İlk hafta güzel başlamıştık aslında. Rakiplerimizi bir yandan da tanımaya çalışıyoruz. Çok güzel ayaklar var burada. Çok güzel oynuyor arkadaşlar. Ee, ilk maçta benim ufak bir sakatlığım oldu bileğimden. O ara bir tatilde programım vardı. İkinci hafta ben oynayamadım. Arkadaşlarım oynadılar benim yerime. Tatilde olduğum için de bana armağan etmişlerdi oynadıkları maçı. Beni çok istemiyorlar ama mecbur benimle oynamak zorundalar. Bundan sonraki haftalarda takım arkadaşlarımla beraber mutlu mesut birkaç eleme ile birlikte devam edeceğiz inşallah.
Evet, ikinci maç e, AFAD takımıyla oynanmış. O çok zevkli bir maç olmuştu. E, tabii takip edemediniz ama müthiş bir mücadele olmuştu. Çok keyif aldık yani bize seyir.
Fark ettim yani kafa kafaya gitmiş. Üç kez set sayısını vermiş bizim takımımız. Ama AFAD da tabii ki başarılı oynuyor, güzel oynuyorlar. Ama ben kendi takımıma daha çok güveniyorum. İnşallah başarılı olacağız.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, make you sweat. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Tírame agua, quítame lo caliente.
I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta cómo lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Tírame agua, quítame lo caliente. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, make you sweat. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Tírame agua, quítame lo caliente.
I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Así te gusta, cómo lo hago. Ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Tírame agua, quítame lo caliente. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, make you sweat. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Cara de inocente con ojos de serpiente, sedienta y tú eres mi fuente. Tírame agua, quítame lo caliente. I need water, I need water. Tírame agua, quítame lo caliente.
Üstünel Metal Ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Ayak Tenisi heyecanı devam ediyor. Ustaoğlu Otomotiv ile Bozkurt Gayrimenkul takımları karşı karşıya geldiler. Mücadeleyi Ustaoğlu Otomotiv takımı kazandı iki sıfırla. Çok zevkli bir mücadele izledik. Yanımızda iki takımdan da oyuncular var. İlk önce kaybeden takımla başlayacağız. Bozkurt Gayrimenkul'ün başarılı oyuncularından Yücel Bey yanımızda. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sıcağı sıcağına sizi aldık. Ee, zor bir maçtı. E, kopuş olmadı ama e, maçın kritik anlarını Ustaoğlu iyi oynadığını söyleyebiliriz.
Ustaoğlu bugün bizden çok çok daha iyiydi. Daha kontrollü oynadılar. Biz bugün nefessiz kaldık biraz. Nasip kısmet, yenmek de var, kazanmak da var. Tebrik ederiz karşı tarafımız. Zaten bizim kardeş takımımız, sıkıntı yoktur.
Biz de size bundan sonraki süreçte başarılar diliyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet, kazandınız Mehmet Bey. Bugün zor bir maçtı ama dediğim gibi kritik anları siz daha iyi oynadınız. Bu maçı da kazandınız. Maç yorumu alabilir miyiz?
İki takım da çok güzel oynadı. Ee, Biz biraz daha mücadele ettik. Sadece fark bu. Karşı takımı da tebrik ediyorum. İnşallah devam ederiz böyle kazanmaya. Takım arkadaşım Ahmet'e de teşekkür ederim. Çok yoruldu bugün. Karşı takımın hepsine tebrik ediyorum.
Biz de size ve bundan sonraki süreçte başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.